B T S S Cim.
Tamam.
أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم.
Maşallah Miray. Tamam, sen hafız olacak okuyuş yaptın şu anda yani. Miray inşallah zaten duyması çok güzel. Oradan ezberlemesi güzel. Allah'ın izniyle inşallah bunun gibi çok hafız olan var.
Anne bir şey diyeceğim.
Çok yani.
Ne? Ah, kısalardan bir tane bulduk.
Tabii burada öğretmen evinde, KYK binasında depremzedelerimiz mevcut. Orada büyük programlar yapılıyor. Zaman zaman onlar talep ediyorlar. Çocuklarla ilgili bir programda hocalarımız bizi davet etti. Tabii kendi hocamız biliyormuş yani çocuğu tanıyormuş ama ben tanımıyordum. Miray yanıma geldi. Benimle tanışmak istediğini söyledi. Bugün de o dileğini yerine getiriyoruz. Yani Braille alfabesi olan işte delikli tip yani o Kur'an-ı Kerim'den ona hediye ediyoruz. Miray'ın ben çok inanıyorum, kısa sürede de hafızlık yapacağına inanıyorum. Ve o da zaten bana söz verdi. Bugün Miray'la ben mutluyum yani onunla tanıştığıma. Böyle hayat dolu bir kız, evladımız. Hocalarımız da ellerinden geldiği kadar yardımcı oluyorlar şu anda.
Din. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Miray Kur'an öğrenmeyi çok istiyordu. KYK yurdunda da hocalarımız, Müftü Bey falan çok yardımcı oluyorlar şu an Miray öğrenmesi için.
Diğer sayfalar Kur'an-ı Kerim olduğu için şey yapabilir belki, zorlanabilir ama.
Başlar Elif cüzüdür tabii muhtemelen.